Evet, ben Secret Napolyon'un sorusunu dört gözle bekliyorum, merakla bekliyorum.
Çek.
Bakalım ne soracak.
İkinci sorum sana şöyle olacak. Biz seninle biraz önce tanıştık biliyorsun.
Ne zaman? Kızla mı?
Senle.
Ben sana bir önce tanışmadım ki.
Ya biliyorum da ama ben şu an hissiyatımı söyleyeceğim.
Tamam.
Az önce tanışmış olmamıza rağmen seni tanımadığım için fazla. Şu an mesela evet.
Evet, fazla tanımıyordun. Çok konuşma fırsatı olmadı. İlk defa yüz yüze konuşma böyle fırsatımız oluyor.
Şu an mesela otururken bile cümleleri kurarken yoğun bir anksiyete hissediyorum. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Bende mi?
Kendimde.
Beni niye araya kattın anlamadım abi.
Ben senden bununla ilgili tavsiye isteyeceğim.
<laughs> Ben yandım anksiyete hissediyorum.
Evet. Bir itirafta bulunuyorum aslında sana.
Sen hissediyor musun kanka?
Ben hissetmiyorum.
Tamam, senin öyle bir problemin yok.
Evet, benim var.
Çünkü ben sana göre nasıl bir adamım?
Zaten üniversite döneminde de.
Ben tamam çözeceğim. Beni 5 tane özellik söyle bende iyi. Veya 3 tane özellik söyle.
Senle iyi. Tamam. Bence şeyleri çok iyi bağlıyorsun. Ya hani diyorsun ya mesela 10 dakika, yarım saat hiç düşünmeden çok rahat bir insanla konuşurum. Mesela ben bunu yapamıyorum. Yani konuşmayı uzatmayla ilgili bir problemim var.
Tamam, bu bir. Bu bir.
Sen iyisin onda, ben iyi değilim. İkincisi ne olabilir?
3 tane saysan yeter.
Tamam. Seni o maceracı tarafını seviyorum. Mesela sen motorla geziyorsun falan.
Eyvallah. Sen benden daha mı eksiksin o noktada?
Ben hoşlanıyorum ama o hamleyi mesela motor alamadım yani.
Alamadım.
Orada bir aksiyona geçmem lazım ama daha yapmadım.
Maddiyetini veriyordum alamadın, Ali vermiyordu ama.
Ya aslında maddiyatla ilgili de şu an şeyim var. Ama değil.
Ama temel şey o değil, anladım.
Yani elime benim daha önce arabam vardı mesela sattım. Evi tercih ettim mesela. Anlatabiliyor muyum? Motor da alabilirdim.
Mantıklısını yapmışsın aslında.
Aslında mantıklısını yaptım ama o maceracı tarafta bir taraftan beni şey yapıyor yani. Kaşıyor. İkincisi bu. Üçüncüsü ne diyebilirim? Sonuç almayla ilgili seni kendimden daha şey görüyorum.
Daha çok kıza beraber oluyor yani.
Evet.
Tamam. Şimdi peki kendinde 3 tane neyi düzeltmek isterdin?
Bir kere bu anksiyeteyi kesinlikle çözmem lazım. Yani benim normalde
Bana somut şeyler söyle. Az önce tanımladığın gibi.
konuşurken daha rahat olmak isterdim. Çünkü bu benim dediğim gibi cümle kurarken kafamın şey olduğunu hissediyorum. Bloke olduğunu hissediyorum. Yani bir şey var, bir motor var. Bu motoru %100 kullanamıyorum.
Hı hı. Hangi soru vereyim ya?
Şu su senin. Bu benimki.
Bak, kameraya geçmesin.
Hı hı.
Güzel kardeşim, bu niye? Ben sana bu soruları niye sordum biliyor musun?
Biliyorum biliyorum.
3 tane özellik say dedim ben de beğendiğin ve sende olmasını istediğin 3 tane özellik sorduğumda o üçer soru eşleşiyor aslında.
Hı hı.
Sende olmasını istediğin özellikle bende olan özel, sen bendeki o üç özelliği istiyorsun aslında.
Hı. Evet evet.
Onun için fark ettiğim için sordum.
Doğru. Sen mesela o anksiyete problemini çözmüşsün.
Şimdi sen Normalde iletişimle alakalı bir problemin olmasa, motorun olsa, üçüncü neydi? Uzun konuşuyor diyordun.
Bir de şey, sonuç almak.
Sonuç alma daha fazla kadar böyle olsan benim yanımda gelir miydin abi?
Evet. Hayır.
Tamam, neymiş demek ki? Sen bunları kafaya takıyorsun.
Evet.
Ben bak millet oluyor, millet oluyor, bak bak neler oluyor.
Evet. Kıyaslama.
Ben ne yaptım? Kaç yaşına geldim? Ben aşağıda kaldım, aşağıda kaldım. İletişimimde hala böyle sıkıntılar var kardeşim. Bak adam, bak bu adamda yok.
Bunu bir şekilde halletmem lazım.
Sende olmayıp da bende olan.
Hı hı.
Ama bu bak sende olmayıp bende olan her şey hakkında tribe girmezsin.
Tabii.
Bu yetersizliği hissetmezsin.
Hoşlandığım bir şey olması lazım.
Evet, kafaya taktığın bir şey olması lazım daha doğrusu.
Hı, aynen. E tabii.
Tamam mı? Benim yatı olan arkadaşım var. Daygame eğitimi verdim. Selam olsun Berat'a. Şimdi ben adamın yanında tribe girmiyorum abi. Ben hayat boyu yat almak istemedim ki. Benim öyle bir hayalim bile olmadı. Hayalim bile olmadı ve alamayacağımı da biliyorum zaten.
Hı hı.
Onun yatında bir sohbet etmek, bir saat zaman geçirmek bana keyifli muhabbet, iyi hissettiriyor. Allah sahibine bağışlasın diyoruz, gidiyoruz.
Hı hı.
Yani benim öyle bir takıntım yok. Yat almak gibi. Yat alamadım. Gece yastığa şeyimi koyunca, benim kafamı koyunca aklıma gelmiyor ama senin gece kafayı yastığa koyunca az skorluyum ve iletişim yeteneği, iletişim becerisi konusunda aslında o cümleleri birbirine bağlama dediğin şey iletişim becerisi. Bunu bende olup kafaya taktığın şey bende olup sende olmadığı için benim yanımda kötü hissediyorsun.
Doğru.
Sen de o seviyeye gelince ya kafaya takmayı bırakacaksın, ya onları bir kenara atacaksın, ilgilenmeyeceksin, ya da benim seviyeme geleceksin.
Hı hı. Hı hı.
Benim seviyeme de gel demiyorum. Kendi potansiyelini tatmin edecek seviyeye geleceksin. Ha tamam, ben kendi çapımda başarılı oldum bu konuda. Potansiyelimin de üstüne çıktım. Kendimce bunu yaşadım dediğin noktaya geldiğin zaman benim yanında rahatsız olmazsın. Başkasının yanında yetersizlik hissetme bundan kaynaklanır. Mesela şu an senin saçların olmasa,
Hı hı.
benim saçlarım çok gür olsa, aynı yaşta olsak ve sen sürekli ben kelim, dazlağım diye üzülsen, üzülsen benim yanında gene kötü hissedersin ki. Adamın saçlarına bak dersin.
Hı hı.
Sende olmayan bir şey bende var çünkü. Bu olayın özü bu. Niye kardeşim? İlk yöntem. Abi ben emekli olacağım bu işlerden deme şansın yok tabii de.
Hı hı.
Veya daha iyi iletişimci olmaktan vazgeçtim deme şansın yok da.
Ya öyle yapacaksın ya da yavaş yavaş seni benim seviyeme doğru çekmene, kendi en iyi seviyene doğru çekmenin yolunu bulacağız.
Kesinlikle öyle.
Öyle olacak.
Öyle olacak, evet.
Kapatalım videoyu, var mı ekleyeceğin, soracağın?
Sence profesyonel destek almalı mıyım?
Ne konuda?
Anksiyeteyle alakalı. Bir uzmandan.
Önce senin anksiyete hikayeni dinlemem lazım. Onu birebir yüz yüze görüşmede yapalım.
Tamam. Olur.
Hem senin hakkında çok özel bilgi vermemiş oluruz.
Kapatabiliriz.